Bir grupta aşağı doğru indiğimizde enerji düzeylerinin sayısı artar. Daha fazla enerji düzeyi, bu enerji düzeylerinde bulunan elektronların çekirdekten daha uzakta bulunduğu anlamına gelir.
Evet arkadaşlar şimdi
Proton ve elektron sayıları eşit oranda artar. Bir periyottaki tüm elementler aynı sayıda enerji düzeyine sahip olduğundan elektron sayısını arttırmak enerji düzeyini arttırmaz. Diğer bir deyişle elektronlar çekirdekten daha uzak yörüngelere yerleşmez. Bununla birlikte çekirdekte daha büyük
şimdi arkadaşlar burada ne diyor? Bana kim açıklayabilir? Ne diyor burada? Evet arkadaşlar burada ne diyor? Kim söyleyebilir? Şimdi sağa gittikçe bakın niye küçülüyor? Niye atomların topları küçülüyor daha doğrusu? Ağırlık değil bakın arkadaşlar. Atomların topları niye sağa gittikçe küçülüyor? Çünkü aynı katmanda oldukları için. Aynı katmanda. Değil mi? Bir de proton sayıları bakın. Aynı katmanda proton sayıları artıyormuş. Öyle mi? Öyle mi gençler? Aynı katmanda proton sayıları artarsa diyorlarmış. Bakın flor çok küçük. O yüzden biz flor arkadaşlar çok aktif bir ametal diyoruz. Tepkime isteği çok fazla olan bir ametal diyoruz biz buna. En en çok tepkime olan ametal diyoruz. Flora. Sonra oksijen geliyor bakın. En aktif ametaller bunlar. Yani tepkime istekleri en fazla olan ametaller flor ve oksijenmiş. Eksi olmak isteyen bunlar. Bunlar çok eksi olmak isteyen ametaller. Flor ve oksijen. Evet arkadaşlar burada şimdi demek ki sağa gittikçe küçülüyorlarmış. Bunu söyledik. Devam edelim bakalım. Anlıyoruz. Gençler anlıyoruz herhalde. Değil mi? Bakın arkadaşlar siz de bu böyle şeyleri böyle yapmanız iyi bir şey diyoruz.
pozitif yüke sahip atomlar elektronları üzerinde daha güçlü bir çekim uygular. Daha kuvvetli bir çekim gücü elektronların bulunduğu alanı daraltarak atomun küçülmesine neden olur. Bu bilgilerin ışığında bir periyotta soldan sağa doğru ilerledikçe atom yarıçapının genelde azaldığı, bir grupta yukarıdan aşağı doğru indikçe arttığı sonucuna varabiliriz.
Efendim. Arkadaşlar şimdi e, burada bakın neyi kastediyor buradan? Burada neyi kastediyor? Sağa gittikçe çapı azalıyor. Yani sarı renkli ametaller küçülüyor. Metaller büyük bakın. Soldaki özellikle metaller bakın bir A grubu çok daha büyük. bir A grubu alkali metal diyoruz. iki A'ya toprak alkali. Bunlar çok daha büyüklermiş. Şimdi o zaman biz arkadaşlar neyi işleyeceğiz? Daha sonra çapını işlediysek atomlardan elektron koparmak nasıl olur? Neymiş arkadaşlar? Bu atomlardan elektron koparmak nasıl olur? Ona bakacağız.
Neon ışıkları, Tokyo ve Las Vegas gibi turistlerin en çok görmek istedikleri popüler şehirlerdeki restoranları, kafeleri ve otelleri göz alıcı renkler ve tasarımlarla daha ilgi çekici hale getirmek için kullanılır. Gaz boşalım tüplerinde pek çok asal gaz kullanılmasına rağmen neon, gaz boşalım tüplerinde yaygın olarak kullanılan bir asal gaz olduğu için bu ışıklara neon ışıkları denir. Asal gazlar, gaz boşalım tüplerinin içinde kullanıldığında belirgin renklerde parlar. Tıpkı turuncu kırmızı renk üreten neon ışıkları gibi. Bu renksiz ve tepkimeye girmeyen gazların bu kadar büyüleyici renkler oluşturmasının nedenini biliyor musunuz? Asal gazlar dahil tüm elementler pozitif yüklü bir çekirdekten ve bu çekirdeğin çevresinde dolaşan elektronlardan oluşur. Çekirdek, atomun merkezinde bulunan pozitif yüklü bir yapıdır ve elektronlara bir çekim kuvveti uygulayarak onları atomun parçası olarak tutar. Atom çekirdeğinin değerlik elektronlarını ne kadar kuvvetli çektiği iyonlaşma enerjisinin bir göstergesidir. İyonlaşma enerjisi, gaz halinde bulunan nötr bir atomdan bir elektron koparmak için gereken enerjidir. Bir elektron koparmak için gereken enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi, ikinci bir elektron koparmak için gereken enerjiye ikinci iyonlaşma enerjisi denir. Ve bu böylece devam eder.
Evet arkadaşlar şimdi neyi anlattı? Bakın şimdi onu anlatacağız. Neyi anlattı acaba? Ne burada vurgulandı? Vurgulamak istediği neydi? Şimdi arkadaşlar birinci iyonlaşma enerjisi diyor, ikinci iyonlaşma enerjisi diyor, değil mi? Her zaman bakın ikinci iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. Birincisinden daha büyüktür. Çünkü ikincisinde daha fazla enerji gerekiyor. Demek ki o e, ışık bile vermeleri, onların ışık vermeleri elektronun uzaklaşmasıymış. Peki elektronlar çok uzaklaşırsa ne olur? Kopmuş olur. Biz elektronları koparmanın nasıl bir şey olduğunu, atomdan atoma nasıl bir şey olduğunu göreceğiz şimdi.
Periyodik tablo üzerinde elementlerin birinci iyonlaşma Gösterdiğini bulmaya çalışalım.
Şimdi arkadaşlar herkes görüyor herhalde. Bakın böyle bir periyodik tablo yapmak sizin de bakın e, şeyiniz olsun. Ama şey her zaman elinizin altında olsun. Yapabilin yani böyle bir böyle bir şeyi bakın siz de yapın ve ne yapacağız? Grafik çizeceğiz. Daha grafik çizdik değil mi arkadaşlar? Grafik daha önce çizdik değil mi? Grafik daha önce çizdiğimize göre daha önce grafik arkadaşlar çizdiğimize göre e, ne yapacağız arkadaşlar şimdi? Atomlardaki bu iyonlaşma enerjisi yani elektron koparmak zor mudur, kolay mıdır? Hangisine elektron koparmak daha kolaydır? Ona bakacağız. Mesela gruplarda bakalım arkadaşlar şimdi. Gruplarda aşağı indikçe aşağı in, in, inen mesela A gruplarına bakıyoruz. Bakın sekiz A grubu aşağı doğru iniyor. Her biri bakın grup aşağı doğru iniyor. O zaman bakacağız tek tek. Şimdi hangisinden başlayalım? Yine bir A grubundan başlayalım. Arkadaşlar şimdi bakın bir A grubu. Bu hidrojenden elektron koparmak kolay mıdır sizce? Hidrojenin çapı neydi? Küçüktü. Arkadaşlar bir daha vurgulayalım. Elektron koparmak atomun yarıçapıyla ters ilişkili. Atomun yarıçapı büyükse, atomun yarıçapı yani atomun topu büyükse, daha büyük topsa elektron koparmak daha kolaydır. Tamam mı? Yani yarıçapı büyükse elektron koparmak daha kolaydır.
Tamam hocam.
Hidrojenin çapı küçük. Elektron koparmak kolay değil herhalde. Bakıyoruz. Evet kolay değil bakın. on üç voltmuş. on üç elektron voltmuş. Elektronu koparmak. Mutlaka bakın grafiği böyle yapacağız. Numarası da bir tabi. Bakın bir numarada göstermiş. Elektron koparmak hidrojenden kolay değil çünkü çapı küçük. Çapı küçük olursa elektron koparmak zor. Ya atom yarıçapıyla ters ilişki burası. Atom yarıçapının tersi. Lityumdan koparmak kolay mı? Lityumdan koparmak kolay mı? Yarıçapı büyüktü. Yarıçapı büyükse kolay. Bakın kolay. Lityumdan elektron koparmak daha kolaymış. Çünkü çapı çapı arkadaşlar büyük çünkü. Lityum yani topu büyük. Topu büyükse elektron koparmak kolay. Peki sodyuma bakalım. Sodyumdan kolay mıdır?
Birinci iyonlaşma enerjisi değişiminde gerekli fark ettiniz mi? Eğilimli periyodik tablodaki tüm gruplar için geçerli olup olmadığını görmek için diğer Gruplarla devam edin.
Evet arkadaşlar, burada biz ilk iyonlaşma enerjisine, birinci iyonlaşma enerjisine bakıyoruz. Yani hidrojenin bir elektronu koparmak için bakıyoruz arkadaşlar. Lityumdaki lityumdaki bir elektronu koparmak için yine baktık. Bakın sodyumda da öyle. Bakın dikkat ederseniz son katmanlarına bakıyoruz arkadaşlar. Son katmanlarındaki elektronları koparmaya çalışıyoruz. O yüzden bakın sodyumdan daha büyük bakın elektron koparmak. Neden? Çapı daha büyük çünkü. Çapı daha büyük bakın. Bu bakın hidrojen, bu lityum, bu sodyum. Peki iki A grubu, bunlar bir A grubuydu. Bunlar bir A grubuydu. Hatırlayalım arkadaşlar, bir A grubundaki metaller, alkali metaller çok büyük arkadaşlar. Alkali metaller çok büyük. Elektron koparmak daha kolaymış. Bakın sodyumdan koparmak daha kolay. Sodyumun çapı bakın bayağı büyük çünkü. Geçelim arkadaşlar şimdi iki grubuna bakalım. iki A grubuna bakalım şimdi. iki A grubunda arkadaşlar acaba elektron koparmak kolay mı? Kolay mı sizce? Daha bakın
Değil hocam.
Hayır hocam.
biraz daha fazlalaşmış değil mi? Biraz daha fazlalaşmış ama yine de metal. Bakın hidrojene göre daha kolay yalnız. Hidrojende daha daha zor. Hidrojen bakın daha yukarıda. Çünkü çapı daha çok küçük arkadaşlar. Demek çapı küçülürse elektron koparmak zor. Ya çapla ters ilişki. Çapa ters bakın. Atom büyükse koparmak daha kolay oluyor. Magnezyumdan o zaman koparmak daha kolay olacak. Bakın magnezyumdan berilyuma göre kolay. Magnezyumda berilyuma göre kolay. Bakın bu da iki A grubu arkadaşlar. Bunlar da iki A grubu. Peki periyodik üçüncü periyoda bakalım. Hatta isterseniz bakın isimlerini de yazalım üstüne. Ne dersiniz? Üstüne bakın siz isimlerini de böyle yazabilirsiniz. Daha sonra yazalım isterseniz. üç A grubuna şimdi bakalım. üç A grubunda buradan elektron koparmak kolay mı acaba? Daha mı zor? Daha mı zor olacak, daha mı kolay olacak? Hani sağa gittikçe çaplar küçülüyor ya. Bakın borun çapı daha küçük. Bakın bordan koparmak berilyuma göre biraz aşağı düştü. Ama aslında yukarıda olması gerekiyordu normalde. Burada bir istisna var. Ya da berilyumun daha aşağıda olması lazım. Şuradaki şunun daha aşağıda olması gerekiyor. Çünkü berilyum sağdaydı. İşte solda pardon. Berilyum solda. Bakın bor sağda. Bor daha küçük yani. Şu berilyumdan daha küçük. Hatta bakın yazalım.
Üstüne yazalım arkadaşlar. Bakın şu berilyum, şu berilyum. Bu da bor. Evet. Bor bakın daha sağda arkadaşlar. Bor daha sağda. Daha küçük arkadaşlar. Bor çapı daha küçük. Ama elektron koparmak berilyum olmuş. Yani bu burada bir kurala uymama var. Çapı küçük olunca bakın arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Çapı küçük olunca elektron koparmak daha zordur. Mesela magnezyuma bakalım arkadaşlar. Magnezyuma bakalım. İşte pardon, bakalım. Evet, alüminyumun da arkadaşlar bakıyoruz. Alüminyumun da e, şeyi bakın iyonlaşma enerjisi bordan küçük bakın. Bordan az. Çünkü aşağı indikçe bakın atom büyüyor. Atom büyüdüğü zaman elektron koparmak daha kolay oluyor. Bakın şu magnezyum, bu magnezyum, bu da bor arkadaşlar. İşte bor diyorum, alüminyum. Bu da alüminyum. Evet bakın alüminyum arkadaşlar yine magnezyumun altına düşmüş. Aslında burada bir kurala uymama var. Neyse göreceğiz ileride. Burada berilyum ve magnezyumda kurala uymama var. Şimdi bakalım arkadaşlar dört A grubuna bakalım. Karbonun arkadaşlar karbon çok küçüldü. Elektron koparmak kolay mıdır, zor mudur? Karbon çok küçük arkadaşlar. Sağa gidiyoruz. Çok küçülüyor. dört A grubu. Elektron koparmak kolay mı, zor mu?
Zor mu hocam?
Zordur değil mi? Çünkü çok küçük. Bak küçüldü. Daha zor. on bir virgül iki elektron volt. Silisyumdan daha kolay yalnız. Silisyumdan daha kolay çünkü silisyum karbondan büyük. Ama yine bakın bunlardan yukarıda bakın silisyum bunlardan yukarıda. Çünkü silisyumun çapı bunlara göre küçük. Silisyum çapı nedir? Bunlara göre küçük. Hatta yaza, yazarsak e, bunları yazarsak bakın. Şu karbon. Bu karbon. Şu da arkadaşlar ne? Silisyum. Bu da silisyum. Silikon da derler bazen. Silisyum, silikon. Yani silikondaki madde. Demek ki bakın bunlardan daha zormuş elektron koparmak. Yani aşağı indikçe bakın elektron koparmak kolaylaşıyor. Aşağı indikçe elektron koparmak kolaylaşıyor. Çünkü çapı büyüyor aşağı. Aşağı indikçe çap büyüyor. Gelelim beş A grubuna.
Arkadaşlar sizce azottan elektron koparmak daha mı kolay? Çap daha çok küçüldü. Karbondan küçük. Daha mı kolay elektron koparmak?
Daha zor hocam.
Evet.
Daha zor değil mi arkadaşlar? Daha zor arkadaşlar. Çap küçülürse daha zor. Bakın daha zor arkadaşlar. on dört buçuk oldu. Fosfordan azota göre kolay. Fosfor azota göre daha kolay. Çünkü fosforun çapı büyük. Azottan büyük yani. Ama fosfor yine bakın öbürlerinden yukarıda. Fosfor yine neymiş? Öbürlerinden bakın yukarıda. İsimlerini yazarsak, sembollerini yazarsak azot ve arkadaşlar bu ne? Fosfor. Fosfor bakın. Demek ki bunlardan koparmak daha zormuş. Peki öbür periyoda bakalım. Bakalım. Oksijenden çapı daha çok küçüldü arkadaşlar. Daha mı zor olur, daha mı kolay olur? Çapı daha çok küçülüyor. Daha mı zor olur arkadaşlar, daha mı kolay olur?
Zor hocam.
Değil mi? Zor olacak ama şimdi bir istisna göreceğiz arkadaşlar bakın. Aslında buradaki istisna azotta kaynaklanıyor. Bir istisna göreceğiz buradan. Aslında zor olması lazım. Bakın zor olması gerekirken azotun altına düşmüş. Buradaki istisna yani kurala uymama azottan kaynaklanıyor. Azotta bir kurala uymama var. Kükürde bakalım arkadaşlar, kükürden. Kükürt de bakın fosforun biraz altına düşmüş. Demek ki burada da fosforda bir şey var. Kurala uymama var. Fosforda bir kurala uymama var. Demek ki bakın kurala uymayanlar var yani. Onları ileride şey yapacağız. Daha ayrıntılı bakacağız. Yani şeyde periyot bakacağız. Şu an gruplara bakıyoruz arkadaşlar. Gruplara bakıyoruz. yedi A grubu bakın. yedi A grubu. yedi A. Flor, klor. Bunlar daha çok küçüldü arkadaşlar. Bunlardan elektron koparmak daha mı kolay, daha mı zor? Flor, klordan elektron koparmak daha mı kolay olacak, daha mı zor? Herhalde ne olacak? Daha zor olacak. Çünkü daha çok küçük. Bakıyoruz flor bakın bayağı yukarı çıktı arkadaşlar. Flor bayağı yukarı çıktı. Bakın on yedi virgül dört elektron volt. Klor biraz bakın florun, flordan aşağı düştü. Çünkü çapı büyüdü arkadaşlar. Klorun çapı flordan büyük ama klor yine diğerlerinden bakın çok yukarıda. Demek ki klor üçüncü periyot, ikinci periyot. Periyot sayısı artınca periyot sayısı bakın ne olmuş arkadaşlar? İyon enerjisi azalmış ama çap büyümüş bakın. Çap büyüyor, iyonlaşma enerjisi azalıyor. Bu bakın flor, bu flor, bu da C L.
Arkadaşlar bakın ben size geçen söyledim. Benim YouTube kanalından bunları ne yapacağız dedik? Takip edeceğiz dedik. Takip ediyorsunuz mu? Benim YouTube kanalından bunları takip ediyorsunuz mu? Efendim?
Hocam sizin YouTube kanalınızın adı Ömer'le Kimyası mıydı?
Evet. Evet öyle. Takip ediyorsunuz mu oradan? Bakın orada çok fazla soru var. Ben kaç kere söylüyorum ama niye takip etmiyorsunuz? Bakın kaç kere arkadaşlar söylüyoruz orada ama takip edin diye. Hatta yazalım diye. Ben takip ettiğinizi görmüyorum. Hep de takip edeceğiz falan diyorsunuz. Geçen de de ben takip edeceğinizi sanki duydum. Arkadaşlar YouTube kanalında ne yapıyoruz? Takip ediyoruz oradan. Tamam mı? Bak burada şimdi ya atom yarıçapı burada, siz orada bak takip edeceksiniz. Hatta ben size ödev de gönderiyorum E B A'dan. Ödevleri de yapalım. Tabii burada bakın arkadaşlar yazıp sorular olmaz. Mutlaka yazacağız. Grafikleri bakın yapıyoruz. Şimdi o zaman flor klor arkadaşlar. Bakın daha ileri bir konu yani bu. Bu konu bakın iyonlaşma enerjisi atom yarıçapının tersi oluyor. Yani çapı büyük olandan iyonlaşma enerjisi ne olacak? Az olacak. Çapı küçükse iyonlaşma enerjisi fazla. Ametallerin çapı küçük. O zaman ametallerin iyonlaşma enerjisi fazla oluyor bakın. Ametallerin iyonlaşma enerjisi fazla oluyor diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar flor klora baktık. Şimdi bir de soy gazlara bakalım. En son soy gazlara bakıyoruz. Evet. Soy gazlara bakıyoruz. Bakın hidrojenin, helyumun pardon. Helyumun iyonlaşma enerjisi çok yüksek. Çünkü soy gazlar kararlıdır arkadaşlar. Soy gazlar soy gazlar kararlı. O yüzden iyonlaşma enerjisi çok yüksek bakın. Ve çapları da küçük demek ki arkadaşlar. Çapları da küçük ve kararlı oldukları için de iyonlaşma enerjileri çok fazla. Bakın neonun arkadaşlar. Neonun iyonlaşma enerjisi bakın çok yukarıda. Argonun da öyle. Evet arkadaşlar bakın buradan artık bunlar da neymiş? Grup gruplarımıza bakın en son şunları da yazalım belki daha iyi olur. Bakın mutlaka siz de bakın yazmaya böyle YouTube'dan alıp yazmaya gayret edin. Ben ya boş demedim arkadaşlar buraya. Siz yazmadıktan sonra bir manası yok. Bakın en sonda argon varmış.
Evet, argon varmış en sonunda da. Demek ki arkadaşlar helyum, neon, argon iyonlaşma enerjisi çok fazla. Ama bakın çapları tam ters bakın. Çapları azdır. Ametallerin çapları az ama iyonlaşma enerjileri fazla. Tabii arkadaşlar burada biz birinci iyonlaşma enerjisini kastediyoruz. Birinci iyonlaşma enerjisi. Evet arkadaşlar şimdi gruplar bunlarmış. Gruplar bitti. Şimdi geçelim periyotlara. Evet arkadaşlar biraz sonra kaçta başladı bizim dersimiz? Ee, dokuz elliden dokuz elliden başladı.
Hocam bir dakika sonra bitiyor galiba, evet.
Evet, bir dakika sonra evet, ders bitiyor arkadaşlar. O zaman der, onu öbür derste yapalım. Ben kapatacağım arkadaşlar.
Tamam hocam.
Tamam mı? Kapatacağım. Öbür derste yapalım. Tamam mı? beş beş dakika sonra başlarız.
Tamam hocam.
beş dakika sonra başlarız. Hem bakın YouTube kanalındayım ben. Bakın YouTube kanalını bir göstereyim size. Görüyorsunuz mu? Şöyle bir resim var. Bakın şöyle bir resim var. Arkadaşlar bakın derslerimizi buradan takip ediyoruz. Ya atom yapısı başta olmak üzere. Atom yapısı başta olmak üzere. Ne yapıyormuşuz? Takip ediyoruz bakın bunları. Anlaşıldı mı gençler? Bakın burada yapısıyla birlikte işte periyodik sistem, atom yarıçapı ne yapıyoruz arkadaşlar? Onları takip ediyoruz. Bakın çok güzel resimli videolar da var bakın. Resimli videolar. Böyle hareketli atom yapısı bakın sorularını çözmüş. Siz de bakın takip ediyorsunuz. Oldu değil mi? Evet arkadaşlar beş dakika sonra arkadaşlar bakın takip ettiğinizde, videoları takip ettiğinizde oradan yazılar alacaksınız. Oradan yazılar alacağız. Tamam mı? Ben görüyorum bakın hem buradan da fark ediyorum, haberiniz olsun. Takip edip etmediğinizi buradan fark ediyorum. Size söyleyeyim. Anlaşıldı gençler değil mi?
Hocam şeye geri gelsenize, S S alayım.
Neyi geri geleceğim?
O grafiği.
Anla. Grafik.
Grafiği hocam.
Grafiği mi? Ha. Ama grafiği biz şey yaptık, geçtik ki. Bir daha mı? Bir daha çıkartır mı bakalım. Ha, grafik buydu. Gördün mü? Ama bir dakika ben şeyi geç çıkarmışım. Evet, gördün mü?
Tamam hocam, S S.
Grafik bu ama arkadaşlar yalnız şeyleri silmiş. İşte YouTube'dan da alabilirsin. Bu üzerindeki şeyleri, atomları YouTube'dan da alabilirsin. Tamam mı?
Umarım arkadaşlar bakın kanalı takip edip e, yazı yazmayı unutmayalım. Mutlaka kontrol eder, ederiz. Evet. Sümeyye de burada mıymış? Ha burada, tamam.